Evet arkadaşlar, ben az önce tuzak yapmaya çalıştım. Teknik bir hatayla karşılaştık. Şimdi o tuzağı baştan göstereceğim. Öyle güzel bir tuzak işte. Şimdi gerekli olan malzemeler taş şimdilik. Şöyle yapalım hemen. Şimdi sadece izleyin o kadar. Şimdi şöyle dizeyim. Şöyle dizeyim. Böyle dizeyim. Böyle dizeyim. Bu normal yüksekliği 1, 2, 3 blok. 3 blok yüksekliği olduğu için üstünü kapatmak isterseniz 4. bloğu eklemeniz lazım. Yani şöyle göstereyim. Bakın mesela. Galiba bundan sonra video çekmem ama Diamond Alarm eklemeyi düşünüyordum. Öyle. Bunun için ışıklandırmamız lazım tabi. Öyle kapkaranlık olmaz. Şimdi bu üstümüz şöyle olması lazım. Böyle, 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 böyle. Şimdi video belli olmayacak. 2 dakika beklerseniz çünkü karanlıkta çok gözükmüyor açıkçası. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane delik açıyoruz. İki tane iki blokluk delik açıyoruz. Püsürümüzü koyuyoruz, üstüne çimen. Toprak değil çimen. Çünkü deşifre edeceğiz. Ve şimdi şöyle dedim, şöyle dedim, şöyle dedim. Az önceki tuzakta teknik bir hata yaptım. Çok kötü bir hataydı açıkçası. Şimdi bunu böyle yaparsak şöyle düşünüyoruz.
Sonra arkadaşlar bunun için bize tuzak kancası lazım. Şöyle ekleyelim. Burayla işimiz bitti galiba. Bu zemini full kıralım şöyle bir blok ayrıyetten. Belli olmasın. Şöyle taş ekleyelim. Hangi şeyden yaptıysanız onu koyun. Yani onu koymanızı şey yaparım. Teklif ederim. Öyle oldu diyorsun yani. Buraya koyduk mu öyle olmuş. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şöyle uzatalım. Böyle yapalım biz de. Yanlışım mı var? Yoksa 14 tuzak kancasını buraya koyacağız. Gene bölünüyor galiba. Bakayım. Yok da böyle. Evet, gene bölünüyor. Of of. Bir dakika arkadaşlar. 5 dakika 6 saniye olmuş. Şu yağmur gitsin, kasıyor çünkü bilgisayar. Şöyle kapatsam. Bunu da böyle kapatsam. O zaman arkadaşlar şöyle full dizin öncelikle. Şu tuzakları kırın. Şöyle bir blok daha üstten koyalım. Bakalım ne olacak. Açıkçası hiç denedim yapmıştım. Şimdi niye olmuyor ona şaşırıyorum ben. Zaten. Bu sefer burayı kırın. Bir dakika, hiç belli olmuyor burası şu an. Şöyle kırın yani. Üst kat olacağı için şöyle. Evet. Şimdi bizim şeyimiz nerede oluyor? Bakalım.
Şöyle kırdık. Tuzak kancası buraya geliyor. Yani şuradan güç alacağına göre altındaki buradan alıyor. Olması lazım yani. Olması lazım. Diyordum. Şöyle deneyeceğim bir de bakalım. Olursa süper olacak. Olmazsa vay halimize. Bu da böyle koysa. Ha, oldu be. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya full kırın böyle. Hiç burası önemsiz. Şimdi tuzağımızı yapacağız. Rahatlıkla. Şimdi şuradan bunun üstünden, şu tabanın üstünden koyacaksınız ama yalnız. Öteki türlü olmuyor. Heh. Şöyle koyduk mu ben sıkıştım. Öyle koyduk mu ben sıkıştım. Süpermiş. Buna taş basamak yani böyle koyduk işte. Şöyle koyduk mu? Bakayım çalışacak mı? Yani bu taş basamağı buraya koyduk. Şöyle şöyle genişleteceğiz onu. Tamam. Şimdi bunun karşısına bir tane daha tuzak kancası. İpi şöyle gerelim. Yaptık arkadaşlar. Burası fırlıyor ama siz tam bunun tabii şey anlamadınız tam olarak. Anlamadınız. Buraya kıracağız. Ben normalde bunun hizasını da bundan bir blok kırıp bir blok daha kırıp iki blok kırıp şunu koyup böyle yapacağız. Yalnız bir dakika. Bunu böyle koyarsak ha dur dur.
Şöyle. Hı, tamam. Var ya. Şöyle koyduk mu? Dur. Heh. Şunu şöyle koyduk mu? Ben tabii şöyle deneyeceğim. Bunu böyle koyuyor değil mi arkadaşlar? Şimdi o yüzden şöyle yapalım. Bunu böyle çimen olarak koyun. Pardon, şöyle koyun. Heh. Çimeni de şöyle üste koyun. Bakın artık çıkamıyoruz. Nasıl olacak? Heh. Şöyle bir kat daha dizin o yüzden. Şu yukarıyı kapatın. Aa, çıkamıyoruz. Tabi adam böyle yapıp çıkar diyorsunuz. Haklısınız. Şu üstü de kırmak zorundayım. Yükseklik 4 blok arkadaşlar. Yapmak isterseniz yani şey yapmak isterseniz, üstünü kapatmak isterseniz 5 blok mu 6 blok mu olacak işte. Şunu da şöyle gerdik mi? İplerimizi gerelim. İplerimizi koyalım. Bunu böyle koyduk mu? Heh. Video 11 dakika oldu. Şu basit bir tuzak için. Tabii hiç yapmadım, normal bir şey. Heh, bunu da böyle koyduk mu yukarıda olmuyor. Şimdi şu üç tarafı deliyoruz. Buraya fırlatıcı yani dispenser koyuyoruz. Çam, çam, çam. Şimdi şuraya da böyle yaptık mı? Ben bunun ölçülerini alacağım şimdi, merak etmeyin. Heh. Adam zıplayamıyor da. Ha, çıktım lan. Aa, ne oldu? Neyse. Şımarmaya gerek yok. Şunları koyalım. Burayı full boşaltalım. Ve ok alalım. Şöyle ok.
Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bu kadar yetmez. Bir tane eksik aldım. Bir tane daha 64'lük olsa yetiyordu tam. Şimdi ben öleceğim zaman hemen game modu yazacağım, onu söyleyeyim size. Şimdi ölmek istemiyorum. Hayır, ölmek istemiyorum. Gibisinden. 3 tane okumuz, hepsine oklarımız hazır. Siz buraya daha fazla ok koyun çünkü adam belki zırhı falan vardır. Kolay kolay ölmez. Şimdi şuraya şöyle merdiven alak. Kapıda aldık mı? Buraya ahşap kapı yerine falan bir şey, başka bir şey koyabilirsiniz. Mesela arkadaşlar yükseklik 1, 2, 3, 4 blok arkadaşlar. Ben de yüksekliği 4 blok yapmanız lazım. En az. Diyordum. Hı. Doğru doğru. Hemen bunun arkasından görünebiliyor değil mi? O yüzden şöyle bir kat daha alıyorsunuz. Bir dakika, video clear. Klavye sesi çok gelebilir laptopun içinde çünkü mikrofon. Böyle yaptık mı hiçbir şey yok. Neyse, öteki taraf aynısını yapmayacağım. Uğraştırmayın beni. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum normal bir, bunu hırsızlı yerlerine yapabilirsiniz. Hırsızlı. Yani hırsız bir arkadaşınız varsa oraya yapabilirsiniz. İpler çok belli olmuyor. Neden derseniz şu kara gibi gözüküyor. Uzaktan yani öyle. Neyse hadi gidelim. Yine keselim biraz. Evet, kestik ineğimizi yaptı. Aha bir tane ev. Camı falan yok, hayret. Aha chest. Koşun. Oha oha, kaç kaç. Yuh. Tahmin ettiğim gibi olmadı. Gördüğünüz gibi orada uçuyoruz ya şimdi biz. Yeniden bu. Bursa olmamıştı ondan değil. Heh. Bak bug olmuş kalmış bir. Ok atıyor hala, yuh. Bana ayar çekmeyin lan.
Bak ok bitince tık tık tok tok ses çıkartır. Ha, bakın burada hopluyoruz ya mesela böyle böyle böyle. Böyle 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 hopluyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan böyle tıkanıyoruz bazen. Şurayı çalıştırıyoruz işte. Burası hep çalışkan olduğu için, yani çalıştığı için böyle duruyor işte. Öyle. Evet arkadaşlar. Bir tane daha gösterecektim. Bunu da diğer videoda gösteririm artık. Hoşça kalın, elmasınız bol olsun.